Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ve Dua ve Sureler kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Peygamberimizin hayatı dersi beşinci sınıf birinci dönem birinci sınav sorularını hep beraber öğreneceğiz. Bunları hep beraber çözerek inşallah bu sınavdan da yüz alacağız. Bizlere destek için eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bu sayede YouTube bizim videomuzu başkalarına önerecektir ve onlar da bu videolardan istifade edeceklerdir. Şimdi hep beraber sınavımıza geçelim. Evet, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler YouTube kanalı Peygamberimizin Hayat Dersi beşinci sınıf birinci dönem sınav soruları e, arkadaşlar bugün sınavımız ve bunları şimdi sırasıyla çözmeye başlayalım. Birinci olan kısmımız arkadaşlar, aşağıdaki yazılı olan ifadeleri doğru ya da yanlış olarak cevaplayınız. Buradaki ifade okuyup bunlar doğrusu D yazacağız. Yanlışsa yanına başına Y koyacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Peygamber Efendimizin babası Efendimiz doğmadan vefat etmiştir. Bu konuyu hatırlayalım arkadaşlar, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz dünyaya değil mi? Babasız dünyaya gelmiştir. Yani babası dünyaya geldiğinde e, çoktan vefat etmişti. Dolayısıyla bu şıkkımız arkadaşlar doğru. Devam ediyoruz. Peygamber Efendimizin annesi ölünce ona dedesi Abdülmuttalip bakmıştır. Biliyorsunuz Efendimizin annesi de altı yaşında vefat ediyor ve ondan sonra da onun bakımını dedesi Abdülmuttalip üstleniyor. Dolayısıyla bu şıkkımız arkadaşlar doğru olmuş oluyor. Devam edelim. Peygamberimiz çocukluk ve gençliğinde çobanlık ve ticaretle uğraşmıştır. Evet, bu da doğru değil mi arkadaşlar? Efendimiz çocukken ticaretle uğraşmıştır ve çobanlık yapmıştır. Bunu da bu şekilde doğru olarak işaretleyelim. Gelelim diğer sorumuza. Peygamber Efendimiz Kureyş kabilesine mensuptur. Evet, bu da doğru arkadaşlar değil mi? Efendimiz Kureyş kabilesinin bir üyesidir. Ve dedesi Abdülmuttalip de Kureyş kabilesinin değil mi? Önde gelen liderlerindendir. Devam edelim, diğer soruya geçiyoruz. Peygamberimizin Hazreti Hatice ile evliliğinden yedi çocuğu dünyaya gelmiştir. Peygamberimizin toplam yedi tane çocuğu var biliyorsunuz. Ama Hazreti Hatice ile evliliğinden yedi tane çocuğu değil altı tane çocuğu dünyaya gelmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar bu şıkkımız yanlış. Burada sayıda bir hata var. yedi yerine eğer altı olsaydı o zaman doğru kabul edecektik. Hemen diğer sorumuza geçelim. İslam öncesi Araplar arasında okuma yazma bilenlerin sayısı çok fazlaydı. Bunu bir düşünelim arkadaşlar. Sizce Müslümanlık, İslamiyet gelmeden önce Arapların okuma yazma oranı çok muydu, az mıydı? Evet arkadaşlar, okuma oranı gerçekten çok azdı. Hatta yüzde iki seviyesinde olduğu söyleniyor. İslamiyet'ten sonra da e, bu okuma yazma oranı artmıştır ve insanlar daha da bilinçlenmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar bu şıkkımız yanlış. Çünkü o zaman tam bir cahiliye dönemi yaşanıyordu. O yüzden bu şıkkı yanlış olarak işaretliyoruz.
Araplarda yeni doğan çocukların süt annelere verilme geleneği vardı. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Biliyorsunuz o zaman Arap Yarımadası çok sıcak ve nemli olduğu için çocukların yetişmesine elverişli bir ortam değildi. Ve dolayısıyla aileler doğan çocuklarını biraz daha böyle kırlarda, yaylada yaşayan insanlara verirlerdi. Onlar da onlara süt annelik yaparlar. Dolayısıyla bu doğru değil mi? Hatta Efendimiz'e süt annesine verilmiştir. Peygamberimize dört yıl bakan süt annesi Süveybe'dir. Evet, Peygamberimizin süt annesinin adı neydi arkadaşlar, hatırlayalım. Değil mi? Süveybe değil, Halime'ydi. Dolayısıyla bu arkadaşlar yanlıştır. Burada Halime olması gerekiyordu. Devam edelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çocukluktan gençliğe adım atarken çevresindeki herkes tarafından sevilen, sayılan ve güvenilen biriydi. Bundan dolayı kendisine Muhammedül Emin denilmiştir. Bu sizce doğru mu arkadaşlar? Evet, değil mi? Tabii ki doğru. Peygamber Efendimiz çocukluğundan peygamber olana kadar her zaman dürüst ve güvenilir bir insan olmuştur. Ve bu yüzden insanlar arasında olan Muhammedül Emin ismi verilmiştir. Dolayısıyla bunu da arkadaşlar doğru olarak işaretliyoruz. Gelelim son doğru yanlışımıza. Fil olayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduktan sonra gerçekleşmiştir. Hatırlayalım arkadaşlar, fil olayı değil mi? Efendimiz daha dünyaya gelmeden önce e, olmuştur. Ebrehe ordusuyla Kabe'yi yıkmak için e, hareket etmiştir. Ve Abdülmuttalip de biliyorsunuz burada e, arasında bir diyalog geçmiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu yanlış. Evet, gelelim şimdi arkadaşlar diğer kısmımıza. Evet. İkinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz diyor. Burada bakın bazı kelimeler var. Put, hilful fudul, ticaret, müşrik, zemzem, cahiliye, Mekke, Beytullah, Mevlid, Ravza Mutahhara. Şimdi bunları arkadaşlar hep beraber dolduracağız ve e, boşluklara uygun yerlere bunları yazacağız. Hemen başlayalım. Peygamberimiz gençlik yıllarında nokta nokta ile uğraşmıştır. Evet, hangisi arkadaşlar burada? Zaten bir önceki soruda aslında buna benzer bir biliyorsunuz ifade vardı. Dolayısıyla bu nedir? Değil mi? Ticaret. Peygamber Efendimiz gençlik yıllarında ticaret ile uğraşmıştır. Çocukluk yıllarında biliyorsun çobanlık yapmıştır. Gelelim ikinci soruya. Allah'a inanmayanların kendi elleriyle yapıp taptıkları resim veya heykele ne denir arkadaşlar? Bakalım buradaki hangisi? Tabii ki put değil mi arkadaşlar? Bunlara put denir. Hiçbir işe yaramayan, hiçbir e, gücü yetmeyen bir şeye put deniyordu ve onlara maalesef inanıyorlardı. Haksızlıklarla mücadele için nokta nokta denilen gruba üye olmuştur. Evet, Efendimiz arkadaşlar haksızlıklarla mücadele etmek için bir grup vardı. Ona üye olmuştur. Bunun adı neydi arkadaşlar? Hilful Fudul değil mi? Bunu da yazalım buraya. Hilful Fudul. Bunları mutlaka öğrenelim. Devam edelim.
Nokta nokta peygamberimizin kabrine verilen isimdir. Evet. Peygamberimizin kabrine verilen isim ne arkadaşlar? Hatırlayın. Neydi arkadaşlar? O bölgeye verilen isim değil mi? Ravza-i Mutahhara deniyor değil mi o bölgeye? Evet. Ravza-i Mutahhara. Devam edelim. İslam'dan önceki batıl inançların, kötü davranışların ve adetlerin hepsine nokta nokta adı verilir. Evet, neydi arkadaşlar hatırlayalım. Değil mi? Cahiliye değil mi? Yani cahil insanların yaptığı adetlere cahiliye adetleri deniyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Kabe'ye Allah'ın evi anlamına gelen nokta noktada denilmektedir. Kabe'nin diğer ismi neydi? Hemen bir konularımızı tekrar edelim, hatırlayalım. Diğer adı neydi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Beytullah'tı. O yüzden buraya Beytullah adını veriyoruz. Devam ediyoruz. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam doğduğu şehrin adı nokta noktadır. Neydi arkadaşlar bu? Tabii ki Mekke değil mi? Peygamberimiz Mekke şehrinde dünyaya teşriflerini buyurmuştur. Evet, Mekke'de bulunan ve kutsal sayılan suyun adı nokta noktadır. Değil mi? Hazreti Hacılar gittiğinde oradan o sudan da değil mi bir örnek getirirler. Hatırlayın ismini. Neydi bunun ismi arkadaşlar? Tabii ki Zemzem. Zemzem suyu arkadaşlar. Oradaki çıkan kutsal su. Zatında, sıfatlarında, fiillerinde, yaratma ve emretme konularında Allah'a ortak bulan kişilere ne denir arkadaşlar? Ne denir? Tabii ki müşrik denir. Bunda, yani müşrik Allah'ı kabul ediyor ama Allah'ın yanında başka tanrıları da kabul ediyor. Bunlara biz müşrik diyoruz. Kafir ise Allah'a hiç inanmayan kişilere verilen isim. Peygamberimizin doğumunu ve hayatından bazı bölümleri anlatan eserlere ne denir arkadaşlar? Tabii ki Mevlid denir. Evet. Bu şekilde boşluk doldurma konularda bitirdik arkadaşlar. Şimdi gelelim test sorularımıza. Peygamberimizin babası vefat ettiği zaman Peygamberimiz kaç yaşındaydı? A altı yaşında, B dünyaya gelmedi, C dokuz yaşında, D on iki yaşında. Aslında değil mi? Bu bir önceki doğru yanlışta bunu aslında görmüş değil mi? Tabii ki dünyaya daha gelmemiş arkadaşlar Efendimiz. Çünkü Efendimizin babası Efendimiz doğmadan vefat etti. Peygamberimize Muhammed ismini veren kimdir? A. Abdülmuttalip, B. Abdullah, C. Ebu Talip, D. Vehb. Hatırlayalım arkadaşlar. Efendimiz'e ismini dedesi Abdülmuttalip vermiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı Abdülmuttalip olacak.
Devam edelim. İslamiyet'ten önceki dönemle alakalı olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? İnsanlar putlara tapıyorlardı. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyordu. Mekke dünyanın en huzurlu şehriydi. Güçlüler zayıf olanları eziyordu. Evet. Zaten değil mi? Burada hatırlarsan putlar tapma vardı orada. Kız çocuklarını diri diri öldürme vardı. Güçlülerin zayıfları ezdiği vardı. Dolayısıyla arkadaşlar Mekke tabii ki huzurlu bir şehir değildi. Huzursuz, insanların zulüm yapılan bir şehirdi arkadaşlar. O yüzden cevabımız da C şıkkı. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. Peygamberimizin doğmasına yaklaşık olarak iki ay önce gerçekleşmiştir. Kabe'yi yıkmak için gelen bir ordudan Kabe kuşlar tarafından kurtarılmıştır. Bu olayın ismi nedir? A. Fil olayı, B. Kabe olayı, C. Ebabil olayı, D. De Hakem olayı. Bu nedir arkadaşlar? Tabii ki A değil mi? Fil olayı. Hatta Fil suresinde değil mi bu konu anlatılmaktadır. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki davranışlardan hangisi Peygamberimizin gençlik yıllarında ön plana çıkan davranışlarından değildir? A. Dürüstlük, B. Adaletlilik, C. Güvenilirlik, D. Bencillik. Değil mi? Zaten cevap kendini belli ediyor tabii ki. D. Bencillik. Peygamberimiz asla hiçbir zaman için bencillik yapmamıştır. Bu şekilde söylemiş olalım. Gelelim diğer sorumuza. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam pek çok ismi bulunmaktadır. Bunlardan bir kısmı Yüce Allah tarafından Kur'an-ı Kerim'de ve önceki peygamberlere gönderilen kitaplar zikredilmiştir. Aşağıdakilerin hangisi bu isimlerden biri değildir? A. Abdullah, B. Ahmet, C. Mahmud, D. Mustafa. Evet, Mahmud, Mustafa ve Ahmet değil mi isimlerini mutlaka duymuşsunuzdur ama Abdullah peygamberimizin bir ismi değildir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Peygamberimizin amcası Ebu Talip ile on iki yaşındayken Şam taraflarına yer alan Busra'ya gitmiştir. Orada bulunan bir rahip peygamberimizin son elçi olduğunu anlamış ve amcası Ebu Talib'e bazı uyarılarda bulunmuştur. Verilen metinde aşağıdaki hakkında söz edilen bu rahibin adı nedir, kimdir diye soruyor arkadaşlar. A. Varaka, B. Bahira, C. Şeybe, D. Ebu Leheb. Evet, bu olayı hatırlayalım arkadaşlar. Tabii burada e, bunu söyleyen rahip arkadaşlar Rahip Bahira'ydı. Bunu da bu şekilde e, öğrenmiş olalım. Gelin son sorumuza. Arabistan'da sayıları az da olsa Hazreti İbrahim'in getirdiği din üzere yaşayan kimseler vardı. Bunlar putlara tapmaz, içki içmez ve kız çocuklarını öldürmezdi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ebubekir bu din üzerilerdi. Yukarıdaki metinde hakkında bilgi verilen kavram nedir diyor arkadaşlar. Yani burada hangisi anlatılıyor? A. Sabi, B. Ehli kitap, C. Mecusi, D. Hanif. Evet, bu arkadaşlar biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam'ın din üzerine olanlara Hanif deniyordu. Dolayısıyla buradaki şıkkımız D şıkkı Hanif arkadaşlar. Evet değerli dostlar, bu şekilde beşinci sınıf Peygamberimizin hayatı sınav sorularında hep beraber çözdük. Umarım inşallah hepiniz bu konuları çalışarak bu sınavdan tam yüz puan alacaksınız. Sizler tabi bunlar örnek sorulardı. Siz başka sorular çözerek de farklı soru türlerini bu şekilde görmüş olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.